Merhaba arkadaşlar, Mehmet Yıldırım YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Sout America'dan bir top açılımı yapacağız. Maradona ve Batistuta için. Bakalım KONAMİ bize verecek mi? Ya Allah bismillah diyelim, başlayalım. İlk toptan verir mi KONAMİ? Ne yazık ki vermedi, atla diyelim. İlerle. İkinci top. Hadi KONAMİ ver ikinci topta. My Club'ımızı harcama. Ne yazık ki vermedi. Üçüncü top. Yine yok. Geçen haftalarda David Beckham'ı bin beş yüz eFootball parasında bulmuştum. Şimdi bir üç defa iptal diyelim bakalım. Anlaş diyelim. Dördüncüde KONAMİ bize verecek mi? Aman Allah'ım. Epic. Dördüncü topta KONAMİ Brezilya'da Danilson'u verdi. Evet arkadaşlar. Danilson'u bulduk. Keşke yerine Batistuta olacak diyecektim ama ne yazık ki Brezilya'ya verdim Danilson'u. O da iyi sonuçta. Epic kart. Arkadaşlar bir bin My Club'a kadar gideriz herhalde. bin beş yüz My Club daha harcarım. Daha doğrusu My Club eski adı. Vallahi arkadaşlar David Beckham'ı çıkarttım ama pek öyle memnun değilim. Bilmiyorum hani. Hani aşırı bir şeysi yok. Sadece kanatta oynattığımız için sadece kanat var. Hani orta sahada falan oynamıyor. Maradona'ya bakalım nasılmış veya Batistuta isterim şimdi gelmesini ama benim için Batistuta daha iyi. Bakalım KONAMİ bize Maradona veya Batistuta'dan hangisini verecek? Ya da hiçbirisini vermeden eFootball paralarımızı sıfırlayacak mı? Deneyelim şansımızı ama yine vermedi KONAMİ. KONAMİ bazen veriyor, bazen vermiyor. Arkadaşlar üç bin eFootball param vardı. Şimdi bin yüz gitti, yani on birinci topta on top açtık, olmadı. Şimdi on birinci topumuz. KONAMİ verecek mi bize? Maradona veya Batistuta'yı. Anlaş diyelim. on ikinci top.
Şöyle bir bakalım. Tekrar anlaş diyelim, bakalım KONAMİ bize verecek mi? Ne yazık ki vermedi. on üçüncü topta da vermedi KONAMİ. Herhalde dördüncü toptan bulduğumuzdan dolayı KONAMİ bize artık vermeyecek Epic. Arkadaşlar bir eFootball paramı altı yüz daha açacağım. Yani altı top daha açacağım. Bir daha açmayacağım. Verirse verir, vermezse bir daha açmayacağım. Yine vermedi. Yine vermedi. Tekrar anlaş diyelim. Bakalım KONAMİ Bey bize verecek mi? Maradona veya Batistuta'yı. Ne yazık ki yine vermedi KONAMİ. Yine yok. İnşallah KONAMİ bize verir. Anlaş diyelim tekrardan. on sekizinci top. Evet, işte bu. Big Time oyuncusu Diego Armando Maradona. on sekizinci topta iki tane efsane oyuncu bulduk. Epik oyuncu. on numaralı formasıyla, Arjantin formasıyla Diego Armando Maradona arkadaşlar. Oyuncu yükseltmesini de sonra yapacağım. Videoyu burada noktalıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla, iyi seyirler, iyi oyunlar. Görüşürüz.